Merhaba sevgili öğrencilerim. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün Kahramanmaraş tarafından hazırlanmış bu kitapçıktaki din kültürü ve ahlak bilgisi sorularını çözeceğiz. Birinci soru. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu ilişki düşünüldüğünde içerik bakımından örtüşmektedir? Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette evrendeki yasalar hakkında bilgi verilmekte ve böylece evrendeki yasalar ile insan arasındaki ilişkiye dikkat çekilmektedir. Bu anlamda Kur'an'da insana çeşitli sorumluluklar yüklemektedir. Sen Allah'ın kanunlarında hiçbir değişiklik bulamazsın. Burada Allah'ın koyduğu düzenle ilgili bir şey var. Sorumlulukla ilgili herhangi bir şey yok. Kur'an'da insana bir sorumluluk vermiş. Sorumlulukla ilgili olan şıkkı bulmamız gerekiyor. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Bu gene fiziksel yasayla alakalı. Allah'ın koyduğu düzenle alakalı. Burada bir sorumlulukla ilgili bir şey yok. Sakın bu dengeyi bozma derken insana söylüyor Allah. Ve bu Allah'ın koymuş olduğu bu düzeni, dengeyi bozmamasını emrediyor. Ve bir sorumluluk yükseliyor. Yani Allah'ın emrettiği bir şey bize bir sorumluluk ortaya çıkarıyor. Bize dengeyi bozmamızı söylüyor. Allah'tan insanı alaktan, embriyodan yaratması biyolojik yasaya girer. Sorumlulukla alakası yoktur. Cevap Ceyhan. 2. Şimdi bu soruda bir hata var arkadaşlar. Yeterince açık değil. Yeterince açık olmadığı için çok çözülmesi çok doğru olarak kabul etmiyorum. Ama yine de şöyle bir incelediğimiz zaman şunlar açık zaten. Canın kıyılması, cana kıymayın. Aklın korunması, içki. İşte malın korunması, insana ancak çalıştığı vardır gibi. Fakat şu iki şık tam olarak bizim şeyimiz değil. Tam olarak doğru cevabı vermiyor. Cevap anahtarı Bursa diyor. Ama neslin korunması şeyine baktığımız zaman neslin korunmasında bu ayetin tefsirinde yani nesille ilgili yeterince bir şey yok. Aile fertlerinin belirli sorumlu ve görevlerinin olduğundan bahsediyor. Ama direkt olarak neslin aile birliğinin korunması ile ilgili herhangi bir ifade yok. O yüzden doğru cevabın bu olduğu şey değil, net değil. 3. Zekat ibadeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
İnsanlar arasında karşılıklı sevgi ve saygının artmasını sağlar. Evet, sevgi ve saygının artmasını sağlar. <clears throat> Yardımlaşma ve dayanışma ruhunu canlı tutar. Ekonomik dengesizliğin giderilmesine yardımcı olur. Toplumsal sınıf farklılıklarını koruma altına alır. Hayır. Aslında zekat toplumsal sınıf farklılıklarını azaltan bir yapıdadır. Örnek, çok aşırı zengin olan birisi zekatını bir kişiye verse ve o kişi bu parayla bir iş kurabilir veya direkt iş kurup ona zekat olarak verse bir iş kurumuna. Dolayısıyla o kişi bir daha zekat alamayacak hale döner. Zengin statüsüne geçer belki de. Dolayısıyla o toplumsal sınıf farklılıkları bir anda kaybolabilir. O yüzden doğru cevabımız Denizli. 4. Verilen ayetten kötü alışkanlıklar ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ey iman edenler! Aklı örten içki ve benzeri şeyler, kumar, dikili taşlar, fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçın ki kurtuluşa eresiniz. Şeytan içki ve kumarla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'tan anmaktan ve namazdan alıkoymak ister. Artık vazgeçiyor musunuz? Verilen ayette kötü alışkanlıkla ilgili hangisine ulaşılamaz? Aklın düşünme özelliğini devre dışı bırakır. Evet. Mesela içki aklın düşünme özelliğini devre dışı bırakıyor. Sosyal ilişkilerin zedelenmesine neden oluyor. Evet. Baktığımız zaman aranıza düşmanlık ve kin sokmak diye bahsettiğimiz şey sosyal ilişkilerin zedelenmesi. İbadet etme isteğini azaltması, namazdan alıkoymak istemesi ve Allah'ı anmaktan alıkoymak istemesi, kötü alışkanlıklarla alakası, ölçülü bir şekilde kullanılmalarında sakınca yoktur. Bununla ilgili herhangi bir şey var mı? Burada Maide suresi, azı haram olan şeyin çoğu da haramdır. Özellikle içkide mesela bu şekilde ayetler var. Dolayısıyla ölçülü kullanması bir şeyi değiştirmez. Çoğu haram olan şeyin azı da haramdır. Cevap Bursa. 5. Asır suresinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bunu direkt şıklardan gitsek daha doğru olur. Daha kısa sürede çözeriz. İmanda samimi olunmalıdır. Andolsun ki zamanı insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler. İmanda samimi olmak budur. Sonra birbirine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir. İnsanlar iyilikten yana olmaya davet edilmelidir. Hakkı tavsiye etmek, sabrı tavsiye etmek, zaman yararlı işlerle değerlendirilmesi kapsamına girer.
Allah'tan başka varlıkta kulluk edilmemelidir. Evet, bu doğru bir şey. Fakat bu ayette Allah'tan başka bir varlığa kulluk edilmemesiyle ilgili herhangi bir şey var mı burada? Yok. O yüzden doğru cevabımız Denizli olacak. 6. Bu ayetlerden Hazreti Şuayb'ın kavmi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Şimdi baktığımız zaman gene şıklardan gidelim. İnsanları aldattıklarına. Medyen halkına kardeşleri Şuayb'i peygamber olarak göndererek şöyle dedi: Ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Ölçüyü ve tartıyı eksik yapmayın. Ölçüyü ve tartıyı eksik yapmak insanları aldatmaktır. Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Tevhidi zedelediklerini buradan anlayabiliyoruz. Başka ilaha tapmalarından. Ben sizi bolluk içerisinde görüyorum. Ben sizin adınıza kuşatıcı bir günün azabından korkuyorum. Ey kavmim, ölçü ve tartıyı adaletle yapın. İnsanların eşyalarını, mallarını ve haklarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Toplumu fesada uğrattıkları, fesada uğraştığı buradan belli. Bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın diye Allah emrediyor. Eğer inanan kimselerseniz Allah'ın bıraktığı helal kazanç sizin için daha hayırlıdır. Ben sizin başınızda bir bekçi değilim. Allah tarafından cezalandırılmış mı Medyen halkı? Burada böyle bir şey yazıyor mu? Hayır. Buna ulaşamıyoruz ama diğerlerinin hepsine ulaştık. Doğru cevap Denizli. 7. Yukarıdaki ayetlerin tasvir ettiği bir kişiden hangi davranışı sergilemesi beklenemez? Şimdi bakalım Hümeze suresi 1-3. ayette. Sahip oldukları ile yetinmez, hep daha fazlası için çalışır. Bak, mal toplayan ve onu durmadan sayan adam sahip oldukları ile yetinmez, hep daha fazlası için çalışır. İnsanlar arkadan çekiştiren, kaş göz işaretiyle alay eden adam, toplumsal duyarlılıkla ilgili çalışmaları görmezden gelen insandır. Her kişinin vay haline o malının kendisini ebedileştirdiğini sanır. Eğer malla ebedi olduğunu zanneden insan, malın bu dünyadaki her kötülükten onun koruyabileceğini düşünür. Yani servetinin onu bu dünyada her şeyden koruyabileceğine inanır. A şıkkına baktığımız zaman zengin olması durumunda fakirlerin hakkını gözetmede istekli olabilir mi? Zaten mal toplayıp onu durmadan sayan adam malından nasıl para verir? Nasıl bir parçasını verir? Yani sürekli onu kontrol ediyor, sayıyor, ne kadar olmuş, ne kadar olmuş. Bu kadar heyecanla zenginliği tadan adam fakirlerin hakkını gözetmede istekli olmaz. O yüzden cevap Adana olacak.
8. Bu ayetleri kendisine rehber edinen bir kişiden aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması beklenemez? <coughs> Gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı, işte o yetimi itip kakan, yoksula yedirmeyi özendirmeyen. Baktığımız zaman muhtaç olanlara yardım etmesi beklenir mi? Beklenmez. Yoksula yedirmeyi özendirmeyen kimsedir. Yazıklar olsun o namazları ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Namazını ciddiye almayan adam ibadetini yerine getirmede dikkatli olur mu? Olmaz. Onlar namazıyla gösteriş yaparlar. Namazıyla gösteriş yapması riyakar davranışlar sergilemesidir. Ufacık bir yardım öyle engel olurlar. Bu da öyle. Dünya ve ahiret dengesini gözetmesi beklenir mi? Yani bu kadar böyle bir insanda ibadetlerini düzgün yerine getirmiyor. Riyakar, ikiyüzlü, muhtaç olanlara muhtaç olanlara yardım etmesi hiçbiri beklenmez. Ama dünya ve ahiret dengesini kurabilir mi bu insan? Hayır, kuramaz. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin arkadaşlar.